Herkese merhabalar, ben İpek.
Selam Çağrı ben. Bu da Yalın.
<laughs>
Yalın merhaba der misin?
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Kanalımıza hoş geldiniz. İpeksi Rotalar'da bugün İstanbul'a sadece 2 saat uzaklıkta olan NG Sapanca Enjoy Otel'deyiz. Bugün ailecek bir tatil yapacağız. Biz bir gece konaklayacağız. Size tüm deneyimlerimizi anlatmaya çalışacağız. Hangi havuzlara girdik, çocuklar için bu havuz otelde neler vardı, yemekleri nasıldı ve odaları nasıldı, bu otelden ne kadar verim aldık. Size kısaca ve hızlıca bunları anlatıyor olacağız. Videolarda görüşmek üzere.
Takip etmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. <laughs> Bir kilometre falan yürüyorsunuz <laughs> odanıza ulaşmak için.
Otel Sapanca'da kocaman bir ormanın tam içerisine kurulmuş. Her yer yemyeşil, kuş sesleri adım başı size eşlik ediyor. NG Sapanca ile NG Enjoy'u birbirine bağlayan sevgi yolundan yürürken kendinizi yeşilliğin ve huzurun tam ortasında buluyorsunuz. Üstelik doğayla baş başa kalabileceğiniz keyifli bir orman yürüyüş parkuru da var burada.
İlk günümüz gayet güzel geçti bu arada. Havuz çok sıcaktı. Biz biraz tedirgindik açıkçası. Acaba işte Sapanca tarafları biraz daha serin olur, işte havuz nasıldır, ısıtmalı havuzu var mıdır diye biraz endişelenmiştik. Isıtmalı havuzu yokmuş. Sadece kapalı havuz ısıtmalıymış. Ancak su o kadar sıcaktı ki biz ilk başta bu soruyu sorana kadar ısıtmalı havuzda olduğumuzu düşünüyorduk. Havuz bayağı büyük. Yani fotoğraflarda ya da videolarda daha küçük görünüyor. Biz biraz belki izdiham olur, işte çok kalabalık olur diye düşündük. Aslında otel şu anda full. Ama havuz gayet yeterliydi. Kimse kimseye çarpmıyordu yani. Çok rahat yüzebildik. Otel sabah kahvaltısı, akşam yemeği ve çay saati olarak hizmet veriyor. Tam pansiyon şeklinde ya da her şey dahil şeklinde sanıyorum seçenekleri yok. Giriş yaptığımız gün çay saatiyle başlıyor alacağınız hizmetler. Saat 3.30 ve 4.30'da ana restoranda yine kurulan çay alanına doğru gidiyoruz. Bayağı övmüşlerdi açıkçası. Hani çok güzel, çok lezzetli, çok fazla seçenek var diye. Biz de tabii ki gün tabaklarına bayılan ekip olarak <laughs> gidip bir gün tabağı yapacağız kendimize. Bakalım bizi tatmin edecek mi? Biz de beğenecek miyiz?
Biz bugün tamamen kendi otelimizde konaklama yaptık ve oranın havuzunu kullandık. Yarın NG Otel'e geçeceğiz. Sizin için şimdi NG Otel'deki havuzları çektim. Ve sanki Enjoy olmayan, sadece Sapanca olarak geçen oteli daha çok beğendim. Biz aslında ilk önce buraya rezervasyon yaptırmıştık. Ancak daha önce buraya gelen arkadaşlarımız bize dedi ki Enjoy daha yeni, daha güzel, işte daha büyük dediler. <laughs> Biraz onların lafına inandık ve biz otelimizi değiştirdik. Enjoy'a değiştirdik. Hatta fiyatta daha pahalı Enjoy'da. Hani o yüzden sanki Enjoy daha güzel olacaktır gibi düşünmüştük. Fakat Enjoy bayağı bana küçük geldi. Yani bütün aslında aktiviteler, bütün havuzlar, yani Enjoy'da bir tane toplu bir havuz, bir tane işte silence havuz varken burada şu an 3-4 tane farklı havuz var. Kapalı havuzları göstermedik bile. O sebeple sanki burası daha güzel ve daha büyükmüş gibi geldi bize. Siz de burayı değerlendirebilirsiniz. Çocuklular için özellikle çocuk havuzu gayet güzel. Parkı da çok güzel görünüyordu.
Ama Enjoy daha lüks. Onu da belirtmek lazım.
Yani şöyle, buradaki odaları görmedik sonuçta.
Eski ama.
Fotoğraflarda çok eski durmuyordu bence. Burası da çok güzel duruyordu. Ama tabii Enjoy daha yeni yapılmış. Ama odada da ne kadar kaldığınıza bağlı. <laughs> Biz şu an daha odayı hiç kullanmadık mesela.
Bence Enjoy'de kalıp 5 dakika mesafe yürümesi burası. Buraya gelebilirsiniz. Lüks bir oda.
Bu arada evet, şöyle de düşünebilirsiniz. Yani bir Antalya otelindeyken zaten odanızdan çıkıp havuzlara gelmeniz ne kadar uzun sürecekse NG ile de Enjoy arasındaki yürüme mesafeniz o kadar uzaklıkta yani. Aynen dediği gibi hani, ama fiyata baktığınız zaman Enjoy biraz daha yüksek görünüyor. O parayı da vermeye değer mi bilmiyorum. Onun da kıyaslamasını <laughs> kendiniz yaparsınız artık.
Yorumlarda buluşalım.
Açık büfesi çok zengin. Bayağı beğendim ve her şey çok lezzetli duruyor. Ben bayağı insancıl bir <laughs> yemek aldım kendime. Yalnız Yalın'a, yani Yalın böyle her yemeği sever ama böyle mesela bilemedim yani <laughs> bazen yedirecek bir şey bulmakta da zorlanırız.
Aldığımız tüm etleri yedi. Bir insan öğünü kadar falan yedi. Ben de mükemmel bir fettuccine vardı. Ondan aldım. Bir sürü et vardı. Kebap vardı, döner vardı, köfte vardı. İşte tas kebabı vardı, çeşitli farklı işte steak vardı, soslu steak. Ben ondan aldım şimdi. Hani etin her türlüsü vardı. Zaten tavuk, hindi vesaire de vardı. Ve bütün etler çok lezzetliymiş. Eşim hep tam bir et tabağı yaptı. O hepsini çok çok lezzetli buldu. Ben de soslu steakle şu anda çok güzel böyle o peynirin içerisinde sunulan fettuccine'lerden aldım. Peyniri çok lezzetli. Sanki restoranda yemek yiyormuşum gibi şu an hissettiriyor. Bebeğimizi uyutma aşamasındayız. Çok güzel akşamı, ışıklar, çok güzel bir yürüyüş yolu var. İnanılmaz sessiz, sadece kuş sesleri, Ağustos böceği seslerini duyuyorsunuz. Aşırı loş. Yani çocuğunuzu uyutmak için müthiş bir yürüyüş rotası var bu otelin. Yemekten sonra bir Kids Club'a uğradık. Kids Club bence yetersizdi fakat aktiviteleri çok fazla. Aktivite saatinde gelirseniz çokça aktivite yaptırabilirsiniz. Aktivitelerin de açıklamalarını paylaşırız. Farklı farklı, özellikle 4 yaş üstü çocuklar için. Hiçbir etkinliğe katılmadan sadece Kids Club'a gideyim derseniz çok güzel değil. Bayağı az oyuncak var. Yani çocuk orada tek başına aktivite olmadığı durumda yapabileceği çok bir etkinlik yok. Ya çok huzurlu ama ya çok keyifli, çok sessiz, çok güzel bir yer burası. Ailecek geldiğinizde bile kafanızı kesinlikle böyle dinleyebileceğiniz, kendinizi bulabileceğiniz, sabah yetişkinler için yoga, işte ses terapisi, nefes egzersizi vesaire. Ses terapisi ne demek acaba? <laughs> Onu şu an ben uydurmuş olabilirim. Nefes terapisi gibi güzel böyle meditasyon da var zaten. Sessiz havuzda bunları yapıyorlar. Bu etkinliklere de katılabiliyorsunuz. İnanılmaz huzurlu otel. Otel çok güzel. Yemekleri çok çok iyiydi. Sadece Kids Club'ın dediğim gibi
Club kısmını kullanayım derseniz orayı çok beğenmedim. Yani aslında ortam olarak güzel, büyük. Fakat içeride yapılacak, yani tek başına çocuğun yapabileceği çok bir aktivite yok. Oyuncakları bana çok az geldi. Yani bizim evimizde muhtemelen, yani sizlerin de herkesin evinde oradaki Kids Club'daki oyuncak sayısından çok daha fazla oyuncak vardır. Hatta 2 tane araba vardı ya. 2 araba için 5 çocuk falan kavga etti yani. <laughs> Ama etkinlikleri varmış. İşte yok böyle maske yapım atölyesi falan vardı. Bir sürü atölye vardı. Saat başı atölyeleri vardı. Biz o atölyelere tabii katılmadık. Katılamadık yani. Havuzda zaman geçirdik. Saat 8.30'da da mini diskosu var her otelde olduğu gibi. Onu da biz <laughs> göremedik. Ama saat başı bir etkinlik yine bulabilirsiniz etkinliğe katılmak isterseniz.
Günü gün et, ben vazgeçmişken eğlen. Karaları ben bağlarım, sen de vakit çok erken, eğlen güzelim.
Herkese günaydın. Oteldeki ikinci günümüzden merhabalar. Güzel, güneşli yeşilliklerin içinde, doğanın içinde çok keyifli zaman geçirdiğimiz bir otel tatili oldu. Çocuklu. Sabah kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı yeterliydi ve lezzetleri de çok güzeldi. Çocuğunuza da yedirecek her şeyi bulabiliyorsunuz. O açıdan bir sıkıntı yaşamadık. Kefire kadar her şey vardı. Sonrasında bir kapalı havuzunu denedik. Hava biraz kapalıydı ve güneş daha çok ısınmış gibi değildi sular. O yüzden kapalı havuza girdik. Kapalı havuzda da Çağrı 10 yıllık, hatta kaç yıllık
Daha eski. Üniversite arkadaşım.
<laughs> üniversite arkadaşıyla karşılaştı. Bizim için de güzel bir anı oldu. Kapalı havuz sıcak. İçeri 29-30 derece civarı. Kış tatilinde de rahatlıkla kapalı havuzu kullanabilirsiniz. Şimdi de biz NG Sapanca Otel'e geçiyoruz. Ya arkadaşlar burası aslında aynı otel, farklı iki blok gibi düşünebilirsiniz. Yani hiçbir ayrım yok. Yürüyerek 1-2 dakikalık şu mesafede yürüyerekten diğer otele geçiş yapabiliyorsunuz. Orada da dün gördüğümüz kaydıraklı çocuk havuzunu deneyeceğiz. Bu arada çocuklu aileler için sanki NG Sapanca Otel'de daha fazla seçenek var. Ama dediğim gibi yani aynı otelin iki imkanlarını da kullanabildiğiniz için hani Enjoy'da konaklama yapıp o oteli de değerlendirebilirsiniz. O sizin artık karar vereceğiniz bir şey ama havuz sayısı ve işte kaydırak vesaire ya da işte Kids Club bakımından NG Sapanca daha güzel.
Burası aynı zamanda bir spa oteli. O yüzden kışın daha çok aslında tercih ediliyor. İçeride kapalı havuzları da mevcut. Kadınlar için, erkekler için ve çocuklu aileler için yapılmış farklı kapalı havuzları da var. Yalnız açık havuzları da 9 tane falan sanırım toplamda otelde havuz var.
Unutmadan lütfen abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayalım. Kanalımızı ziyaret edip diğer videoları da izlemek isterseniz şurada, burada, burada, burada linkler koyar İpek. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.